Evet arkadaşlar merhaba. Ben Savaş Dursun. Yine size Holstein gebe düve tanıtımına alakalı olarak bu videoyu çekiyorum. Gördüğünüz hayvanlar üç ile altı aylık arası gebe birinci sınıf Holstein'lar. Hayvanların genetik ve fenotip özellikleri çok güzel. Karkas yükseklikleri, boyları, postları, kondisyonları çok güzel arkadaşlar. on iki tane toplu olarak satılık hayvanlar. Bir tane burada akbaş melezimiz var. Onun haricinde hepsi yüzde yüz Holstein birinci sınıf hayvanlar. Bu kamera çalıştığında işemeseniz olmaz. Millet diyor ondan sonra abi oradan bir yerden suyu mu açık unuttunuz? Böyle hayvanların görsellerini size göstereyim arkadaşlar. Hayvanlar gerçekten çok üstün genetiğe sahip. Boylu poslu, cüsseli güzel hayvanlar. Hayvanların evraklarında herhangi bir eksiklik yok. Sevke hazır, şehirler arası sevklere hazır. Aşılarında hiçbir eksik yok. Her an satın aldığınız gibi sevk edebiliriz. Şehirler arası sevk edebiliriz. Yalnız dediğim gibi hayvanlar toplu olarak satılık arkadaşlar. Bunların içinden abi ben bunun beş tanesini alabilir miyim? iki tanesini alabilir miyim? üç tanesini alabilir miyim? Maalesef veremiyoruz arkadaşlar. on iki tane olarak toplu satın almak isteyen arkadaşlar benimle iletişime geçebilirler. Hayvanların kuyrukları özellikle kesilmiş. Damızlık çiftliğinin kendine ayırdığı hayvanlar aslında bunlar. Biz bunları boş durumdayken getirmiştik buraya. Boğa altı durumdayken getirmiştik. Burada tohumlandı ve gebe bırakıldılar. Kuyruklarının kesilme sebebi de sağımhanede kuyruklarını sağa sola e, taktırmamaları için.
Siyah isteyene siyah, alacası bol isteyene alacası bol, beyazı bol isteyene beyazı bol. Karışık bir sürü arkadaşlar. Simentelim yok diye de üzülmeyin. Gördüğünüz gibi içinde bir tane de simental melezi de var. Holstein e, anneye simental tohumu atılmış ve bu önümde duran akbaş kız elde edilmiş. Bakın her seferinde kameraya girmeye çalışıyor bu. Tamam anladık, yakışıklısın sen. Çok yakışıklısın sen. Evet. Çok güzelsin. Hayvanların durumu bu şekilde arkadaşlar. Her birini size gösterdim. Gördüğünüz gibi tüyleri pırıl pırıl, kondisyonları çok güzel. Gebelik muayeneleri yapıldı. Gebelikleri kesin. Tabii ki ben her zaman gene söylüyorum. Hayvanları satın alacağınız zaman mutlaka ve mutlaka tekrardan gebelik muayenesi yaptırınız. Siz de alırken emin olunuz. Brucella tüberküloz testlerini mutlaka yaptırınız. Yaptırmadan satın almayınız. Bu hayvanların bütün testleri de yapıldı arkadaşlar. Hayvanlar ari bir işletmede değil. O yüzden hibeye ve hibe programlarına uymuyorlar. Ama diğer alacağınız kredilere vesairelere uyabilirler. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.